Aile meşhur olacaksınız bu işte.
Evet. Oraya da bak istersen.
Tamam.
İnşallah rahat olsun. Yoksa hepsi yanar.
Vallahi eşimin bıraktığı yerden devam ettirmeyi, onu hiçbir zaman unutturmamayı, bu mahallede her zaman onun varlığını, onun hissettirmek istiyorum herkese. Yani onu unutturmayacağım, onun yolunda gideceğim ve en en iyi şekilde de yapacağıma inanıyorum. Ya onları bayanlarla beraber artık yapacağız inşallah. Kimin ne isteği var, kim ne ister, yani o öyle, o şekilde yapacağız inşallah.
Hala da aşağı buraya söylerim, seni meşhur ettik artık.
Tamam. Hayırlı olsun.
Buyurun abi, Fox T V. Muhalefet mi şey mi? Şey mi? Mercan mı?